Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Bu videomuzda okul öncesi ÖABT erken çocukluk dönemi eğitimine girişle ilgili 5 yıldızlı 5 soru serimizi sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, buradan her yıl 1-2 civarında soru geliyor. Lütfen dikkatlice takip edelim. Çıkacak soruları arkadaşlar çözmeye gayret gösterelim. Evet, hemen vakit kaybetmeden bir numaralı sorumuzla başlıyorum. Eğitime dair düşüncelerini ve eğitim anlayışını ayrıntılı ve sistemli olarak Emile adlı romanında yine aynı adı taşıyan hayali bir erkek çocuğun yetiştirilmesi üzerinde ele alan düşünür ve yazar aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, çalışan arkadaşlarımız Jean-Jacques Rousseau'yu çok rahat gördüler. Eğer Eğitim Üzerine Düşünceler adlı eserinde deseydi Locke'a gidebilirdik. Kindergarten'dan bahsetseydi Froebel'e giderdik. Montessori'yi biliyorsunuz, özel eğitimci, onun kendine has teknikleri var. Pestalozzi, Kuğu'nun dansı, Kuğu'nun şarkısı, Gertrude çocuklara nasıl öğretiyor gibi kitaplarına vurgu yapabilirdi. Rousseau'yu arkadaşlar bir gelişim psikoloğu gibi düşünün. Emile'nin doğumundan bebeklik, çocukluk, ergenlik, hatta evlilik çağına, yetişkinliğe kadarki gelişim evrelerini inceler ve bir gelişim psikoloğu gibi arkadaşlar olayları analiz eder. Hümanizme vurgu yapar, romantik anlayışa vurgu yapar. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Jean-Jacques Rousseau'dur değerli gençler. Hemen iki numaralı sorumuzu arkadaşlar analiz edelim. Okul öncesi öğretmeninde bulunması gereken özelliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Değerli arkadaşlar, okul öncesi öğretmeninde bulunması gereken özellikler ya da sınıf yönetimiyle alakalı mutlaka bir soruyla karşılaşacaksınız. Bakalım, çocuk gelişimi, eğitimi, beslenmesi ve sağlığı konularında bilgi sahibi olmalıdır. Doğru. Müzik, resim, drama, oyun hakkında bilgi ve becerilere sahip olmalıdır ki zaten tüm günü hemen hemen bu etkinliklerle geçecek. Türkçeyi güzel ve etkin konuşmalıdır. Evet, özellikle erken bu yazarlık ve Türkçe etkinliklerinde arkadaşlar Türkçeyi güzel ve etkili konuşmayı bilmeli bir okul öncesi öğretmenimiz. Çocuktaki küçük değişiklikleri ve ilerlemeleri fark etmeli ve bunları gelişimi ve öğrenmeyi izleme formuna günlük olarak arkadaşlar kaydetmeli. Çocukça davranışları engellemek için bir kere engellemek olmaz. Gerekli tepkiler verebilmek. Bakın çocukça diyor, 0-6 yaş çocuk gelişimi değil mi? Çocukluk dönemi bu dönemler. O yüzden doğru yanıtımız değerli arkadaşlar Edirne seçeneği oldu.
Hemen 3 numaralı sorumuza bakalım. Gertrude çocuklarına nasıl öğretiyor isimli eserinde müziğin çok önemli arkadaşlar temel bir öge olduğuna değinen ve bütün çocukların şarkı söylemelerini, evet etkinliklere müziği ağırlıklı olarak koyar arkadaşlar, söyleyebileceğini savunan erken çocukluk dönemi düşünürü değerli arkadaşlar Pestalozzi'dir. Nasıl ki Rousseau'yu bir gelişim psikoloğu olarak düşüneceksek Pestalozzi'yi de arkadaşlar unutmuyoruz. Bizdeki köy enstitülerinin arkadaşlar mantığını düşünün. Pratik eğitime oldukça önem veriyor. Günlük yaşam becerilerine oldukça önem veriyor. Yaparak yaşayarak öğrenmeye ve deneyimlemeye oldukça önem veriyor ve hatta bir okul açıyor arkadaşlar. Ve özellikle okul öncesi eğitiminde kendine has programlar uyguluyor ve bu okullarda daha çok yetim çocukların eğitim almasını da destekliyor değerli arkadaşlar sevgili Pestalozzi. Hemen bir diğer sorumuzla devam edelim. 4 numaralı sorumuzu hemen analiz ediyoruz. Pestalozzi'nin o özel olarak açmış olduğu arkadaşlar okul ilköğretim ve okul öncesi eğitim programlarıyla yüklü bir program ve NEOF okulları adını verdiği bir okulu vardır. Ve tamamen bizim köy enstitüleri mantığına dayalı ahlak eğitimi, pratik eğitim, deneyimleme, el işleri gibi beceri derslerine de çok ağırlık verir değerli gençler. Okul öncesi eğitiminin temel ilkeleriyle ilgili böyle bir soruyla karşılaşacaksınız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Oyun etkinliklerin temel taşını oluşturur. Doğru, tüm etkinliklerde arkadaşlar oyun temelli anlayışı benimsiyoruz. Eğitim süreci çocukların hiçbir şey bilmedikleri varsayılarak sunum ağırlıklı olmalıdır. Hayır. Bilinenden bilinmeyen ilkesi dikkate alınmalı. Hele hele sunum ağırlıklı okul öncesine hiç gitmez. Daha çok yaparak yaşayarak etkinliklere ağırlık verilmeli. Çocuğun kendine saygı ve güven duymasını sağlamalı, öz denetim kazandırılmalıdır. Okul öncesi eğitim süreci rehberlik süreciyle bütünleştirilmelidir. Doğru. Programlar hazırlanırken aile içinde bulunan çevrenin özellikleri hem bireyin hem de çevrenin özellikleri dikkate alınmalı. Unutmuyoruz arkadaşlar. Eğitim süreci çocukların hiçbir şey bilmedikleri varsayılarak sunum ağırlıklı yürütülmez okul öncesi eğitiminde. Hemen 5 numaralı sorumuzda arkadaşlar süreci tamamlıyoruz. Bakalım 5 numaralı sorumuzda ne diyor? Değerli arkadaşlar, okul öncesi öğretmeni Yasemin öğretmen günü iyi planlamakta, güzel günlük planları var. Hangi öğrencinin ne yapacağını düşünmektedir. Dersin başında öğrencilerin isteklerini gördünüz mü? Tek tek sormakta ve istekler doğrultusunda zamanı planlamaktadır. Böylece çocuklar oyun zamanında kendi ilgi ve istekleri, bakın arkadaşlar çocukların da katılımını sağlıyor. Biz bunu okul öncesi eğitiminde demokratik eğitim anlayışına uygun öğrenme ortamları oluşturulmalıdır deriz. Farklı görüşleri dinleme, onları da sürece dahil etme demokrasinin bir parçasıdır değerli gençler. Sorumuzun doğru yanıtı Diyarbakır seçeneği oldu.
Sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.